YayBurcu için stresle başa çıkma yöntemleri. bir. Gerçekçi hedefler belirlemek. Yaylar büyük düşler kurmayı sever ama bazen bu düşler çok uzakta olabilir. Küçük adımlarla ilerleyebilecekleri, somut hedefler belirlemek onları daha az stresli ve daha motive edici kılar. Tavsiye, bu yıl nereye gitmek istiyorum sorusuna değil, bu ay ne yapabilirim sorusuna yanıt verin. Ki doğa ile bağ kurmak ve gezmek. Yaylar doğal olarak açık havaya, güneşe ve gezme eğilimine sahiptir. Doğada zaman geçirmek hem ruhunu dinlendirir hem de yeni enerji sağlar. Bir gün için şehir dışı bir piknik, kısa bir gezi ya da denize gitmek bile onlara iyi gelir. Tavsiye: haftada en az bir kez doğada dolaşın, cep telefonunuzu kapatabilirseniz çok daha iyi. üç. Duygularını yazarak dışa vurmak. Yaylar genellikle dışa dönüktür ama bazen duygusal derinliklerine inmek zor olabilir. Günlük tutmak, şiir yazmak ya da felsefi düşüncelerini not etmek, onların içsel dünyasını anlamasına yardımcı olur. Tavsiye: her gece yatmadan önce şu cümleyi tamamlayın. Bugün öğrendiğim en önemli şey nedir? dört. Meditasyon ve nefes egzersizleri ile içsel dengenin kurulması. Ateş burçları genellikle hızlı düşünür ve hareket eder. Bu yüzden nefes egzersizleri ve meditasyon gibi tekniklerle yavaşlamayı öğrenmek onlar için değerlidir. Tavsiye: sabah kalktığınızda beş dakika boyunca sadece nefesinizi izleyin. Gözleriniz kapalı, sakin bir şekilde nefes alın, nefes verin. beş. Fiziksel aktivite ile enerjiyi boşaltmak. Yaylar enerjik bireylerdir. Bu enerjiyi spor, dans, bisiklet sürmek gibi aktivitelerle boşaltmak, onların bedensel ve zihinsel rahatlama sağlamasına yardımcı olur. Tavsiye: haftada en az üç gün düzenli egzersiz yapın. Yürüyüş, koşu ya da yoga önerilir. altı. Kendine ait bir alan oluşturmak. Yaylar özgürdür ama aynı zamanda kendilerine ait özel bir alanlara da ihtiyaç duyarlar. Bu alan onların düşünce ve enerjilerini yenilediği bir sığınak gibidir. Tavsiye: evinizde size özel bir köşe oluşturun, kitaplar, haritalar, müzik ya da sevdiğiniz kokularla kişisel bir atmosfer yaratın. yedi. İlişkilerde özgürlüğe uygun sınırlar belirlemek. Yaylar bağlılıkla çelişen bir özgürlük arayışı içinde olabilir. Ancak sağlıklı ilişkilerde herkesin sınırlarını saygıyla korumak, onların daha az stresli olması için önemlidir. Elektrik ampulü tavsiye: partnerinizle ya da arkadaşlarınızla, benim için önemli olan şudur, diye başlayarak duygularınızı nazikçe paylaşın. sekiz. Bilgi alımını kontrol altına almak.
Yaylar her şeyi öğrenmek ister ama bilgiye erişimin kolay olduğu günümüzde bu bazı durumlarda bilgi aşırılığına yol açabilir. Günde belirli saatlerde sosyal medyadan kopmak, tek bir konuya derinlemesine odaklanmak onlar için faydalı olur. Tavsiye: Haftada bir kez bilgisiz gün ilan edin. İnternetten kopun, sadece yaşadığınız anın tadını çıkarın. dokuz. Sanata ve felsefeye dönük faaliyetlerle ifade bulmak. Yaylar genellikle sanat ve felsefeyle barışıktır. Sinema, müzik, şiir veya filozof okumaları onların duygusal ve entelektüel dünyasını besler. Tavsiye: haftada bir kez favori filminizi izleyin ya da bir felsefi metin okuyun. onuncu. İyimserliği kendi lehinize kullanmak. Yaylar doğal olarak iyimserdir ama bu iyimserlik bazen gerçekçilikten uzaklaşmalarına neden olabilir. Hayatın olumsuz yönlerini de kabul edebilmek, onların daha dengeli bir bakış geliştirmesine yardımcı olur. Tavsiye: her sabah şu cümleyi tekrarlayın. Bugün benim için güzel şeyler olacak ama aynı zamanda beklenmedik şeyler de olabilir. Ekstra tavsiyeler. Uykuya dikkat edin, düzenli uyku, enerji dengesini korumak açısından önemlidir. Beslenmeye dikkat edin, vitamin B kompleksi açısından zengin gıdalar sinir sistemini destekler. Zaman yönetimi yapın, çok iş birden yapmaktansa, tek işe odaklanarak daha üretken olursunuz.